Tarih, tüm olaylar, nedenleri ve sonuçları safsatadır. Tek konuşulması gereken iyi ve kötü kavramının net çizilmesi demek demiş bir arkadaşımız. Katılmıyorum bu görüşe. İyi ve kötü kavramı hakkında konuşalım mı diyenler çoğu zaman boş laf denizinde kaybolma egzersizleri yaparlar. İyi ve kötüden söz etmeye başladığın zaman çok hızlı bir şekilde ikiyüzlülüğe düşersin, riyakarlığa düşersin. Soyut bir takım iyileri iddia etmeye başlarsın. Gerçek bir ahlak teorisinin imkansız olduğunu düşünüyorum. Yani ahlak teorisiyle ilgili soyut ve genel geçer bir takım iddialarda bulunabilirsin. Bunların bir kısmını kulağa cazip de gelebilir. Fakat gerçek hayatta ahlaki kararların hepsi o kadar karmaşıktır ve o kadar imkansızdır ki genel geçer bir teoriye bunu bağlamanın mümkün olmadığını düşünüyorum. Buna karşılık tarih safsata değildir. Tarih, history is evidence. Bak deminki konuya döndük. History is about evidence. Evidence, kanıt varsa tarih vardır. Kanıt yoksa boş laf vardır. Yani geçmişe ilişkin bir takım hipotezler ileri sürüyorsun. Neden sonuç ilişkileri ileri sürüyorsun. Ondan sonra bir polis detektifi özeniyle, polis detektifi keskinliğiyle bu tez doğru mudur? Doğruluğunu nasıl kanıtlarız? Hangi belge, hangi olgu bize bunun doğruluğu konusunda bir şey veriyor, ipucu veriyor? Bu soruları sormaya başladığın zaman tarih yapmaya başlıyorsun. Zevkli bir iştir tarih. Çok son derece zevkli. Hiçbir zaman hakikate çok fazla yaklaşamazsın tarihle. Her zaman hipotez düzeyinde kalmak zorundadır. Söylediğin her şey. Tarihte nedensellik kavramı üzerine daha önce bir iki defa durdum. Tarih konusunda anlattığın herhangi bir şeyin anlamlı olabilmesi için neden sonuç ilişkileri bulman lazım. Yani bunu büyük bir teori içinde değil de çok ince detaylarda dahi yapsan her zaman sürekli olarak bir takım neden sonuç ilişkileri bulmak zorundasın. Tarih anlatısının özü budur. Neden sonuç ilişkilerini tespit etmek. En ufak detaylarda bile O siyasetçi o konuşmayı neden yaptı, o orduyu niye oraya değil buraya sürdü gibisinden kararlarda dahi sürekli olarak bir neden aramak ve bulmak zorundasın. Oysa gerçek dünyada olayların içinde yaşanırken neden ve şeyler, nedensellikler çözümlenemez. Gerçek hayatta olaylar şöyle, gerçek hayatta bir sonraki gün ne olacağını hiçbir zaman kestiremezsin, bilemezsin. Oysa ki nedensellik teorilerin doğru olsaydı kestirebilmen gerekirdi. A nedeni olduğuna göre B sonucu çıkar diye düşünmen gerekirdi. Oysa gerçek hayatta her zaman için büyük bir karanlık kütle vardır. Yani bu nedeni, bu olguyu kurarsın veya ortaya çıkar o olgu. Ertesi gün ne sonuç çıkacağını hiçbir zaman tam olarak kestiremezsin. Çünkü oyuncular sayısızdır toplumsal tarihin sürecinde. Sayısız oyuncu sürekli olarak bir yanlarından müdahale etmektedir. Ve insanların motivasyonu hiçbir zaman %100 netlikle ve kesinlikle tespit edilebilecek bir şey değildir. Dolayısıyla oyuncuların hangi nedenlerle hangi eylemleri yapacağını kestiremezsin gerçek hayatta. Oysa ki o olayları aradan bir yıl geçtikten sonra tarih olarak anlatmaya başladığın zaman mecbursun neden sonuç ilişkileri kurmaya. Bu tarihin temel paradoksudur. Ve bunun üzerinde son yıllarda gitgide daha fazla düşünme fırsatını buldum.